Adam mı lan o? Güllü. Versene onu bana.
Ha.
Versene onu bana Güllü. Please Güllü.
Memati bakan oluyor mu?
Bilmiyorum. Salak Samet. Geri zekalı.
Ne?
Çekeceksen niye söylemiyorsun?
Oo. Tamam.
Upper saatimiz Barış.
T-base, T-base herif.
Tamam, ben dolanıyorum.
Samet seni bilmiyor kanka.
Tamam. Turuncu da artık biliyor. Kanka buraya kadar bak, buraya kadar şifle geldim.
Geldi Samet bir arkası.
Bak buraya kadar şifle geldim.
Al AWP'yi kanka.
Senin yüzünden adamı vuramadım. Senin
Adam burada mı oğlum?
tek kişi iki tane atamıyor ya.
Oğlum B dönelim mi?
Dön dön.
Evet, dön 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 dön. Bir sürü silah var önünde Aslan Ak. Biraz ciddiye alalım.
Bitti.
Son. Sen adamın dibisin ya.
Adamsınız lan siz.
Aslan Bey de adamın dibi oğlum, çok güzel vurdu.
Aslan Bey, Aslan Bey aşırı aşırı iyi aldı var ya.
Aslan Bey de çok iyi aldı da ona biraz kızgınım.
Samet'e adeta bir götü ediş vardı orada.
Aynen, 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 aynen.
Ben o göt edişi sezdim kanka.
Ben de, ben de, ben de.
Ben de sezdim.
Özellikle ikincinin kafasına vurmasıyla.
Aynen, kesinlikle. Ömer beni atar mısın?
İkinciye ben vurmuştum ama o yüzden.
Rica etsem. B, B, B.
Git şef, yok yok gitme.
Kalabalık B, kalabalık.
Bomba, bomba B, bomba B.
Yok abi, kursunlar şef.
Abi B.
Beyler
Samet gel, Samet gel.
<laughs> Tamam. Kim kime sıkacak?
aynı anda.
Tünel la.
Gel. Gerçi yok şimdi el falan verirler. Oğlum oto var.
Tamam. Güzel güzel.
Adam,
Adam yerini belli.
adam lower indi beyler.
Lover. Samet gel gel. Samet gel. Gel baba şuraya. Gel şuraya.
<laughs> 37'sin. Ben de atıyorum dur.
Sen tünel bak.
Sattınız. Sattınız.net. İnşallah öldür.
Mid adam. Bravo. Long kalam.
Long geliyor long.
Hehehe. Aynen.
Long var oğlum ya. Oyun oyun.
Biliyorum.
Long flash.
B temiz.
Tamam.
Oo.
Bir değil iki geçmiş bu arada. İkisi de öldü. Bravo.
Oy bombayı oturtmuşum lan.
Dikkat.
Pit.
Kar.
Helal. Tamam.
Bomba bende.
Bravo.
Ulan esnerken yakaladı beni.
Bravo.
Long.
Helal.
Oo çek.
Helal.
Şef daha ne yapsın? Şef
Keşke
Son.
yaranıyor yaran.
söyleseydim.
Son.
Şarkı çok tatlı ya.
Arkadaşlar iki el fokus hadi.
Hadi beyler gözünü seveyim ya. Alo. Aslan Bey al şunu oyna, beni sinirlendirme.
Tamam abi.
Video çekiyorum ayağına.
Bak bunu versek 14-12, bir elde eko kalsak 14-13.
Attım flash'ını.
Kazara versek 14-14. Bir daha eko 15-14, alamadık yeniliriz beyler.
Hay anasını mı ne yazdın lan?
A few moments later.
Gel.
Bir long var.
Sakin ol.
Şurada vurdum zaten. Nice.
Bravo.
Diğeri de.
City.
Adamsın.
Of.
Sen adamsın. Sen adamsın.
<laughs> Devam devam.
Çok güzeldi ya.
Ben bakıyorum tünele.
Kanka mid gelecek. Pencerede adam. Bayağı vurdum ona.
Tünel var. Birine vurdum, birine 30 vurdum.
İki mid var. Tünel. Çık çık durma çık. Bak gösterme, bırak gelsinler kanka, alayım ben. Geçince ben sana söylerim.
Helal.
Uy.
Oğlum site'dan bomba attım, adam öldü.
Kobe.
Ne fırlattın lan?
Ben bakıyorum bir de ben bakıyorum.
Müge Hanım adam öldü amına.
Helal.
Adam.
Bomba.
Bomba pit.
Bomba. Pit.
Adam
Son adam long herhalde. Çek. Helal.
Bravo size ya. Bravo size ya.
Abi bana ne ya? Ya yeter be. Tünele kaçtı. Pusuyorlar abi. İnanılmaz şekilde pusuyor. Kanka bir kişi var. Niye kapalı?
Of.
Ne yapıyor?
Right. Barış. Barış bıçak yiyeceğim.
attı bana bıçak.
İki tane long beyler.
Tamam kur aslanım.
CT var, CT var, dikkat et. Bıçak yedim oğlum ya.
Seti açıyorum.
Hay bana bıçak atmak neymiş göstereceğim ona.
Hı hı.
Short, last short.
Uuu.
Helal. Lower. Ne oldu lan? Nerede öldün?
Pencere geliyor. Arabada öldüm, arabada. Pencere geliyor. Kanka arabadan alsana bomba.
Ya hadi abi kurun ya.
Helal. Geç kur. City çık.
Bir tane daha city. Nice.
Kanka gözünü seveyim, ölüyordum az daha ya. İki canım kaldı amına. Hemen pencerede at. Aslan be, sen nasıl vuruyorsun ya?
Pencere. At.
Lan B'de varmış. Dur.
Evet.
Leme.
Long var bir tane.
Long. Nasıl ya?
AWP'yi alsana.
30 vurmuş.
Short geliyor, arkanız geliyor. Ben al. Short var bir tane. Short'a side'dan bak.
Emirhan mid'e flashlıyorum.
Allah kahretsin ya.
Abi nasıl vuramam onu ya? Adam zıplarken kafa atıyor abi ya.
Kapı.
P
Tünel.
Yaktım ben. Oğlum ben silahımı atmışım ya.
Tünel ses.
Amına koyayım, botta kaldı ya.
Tünelde mid yine
Short. Short çıktı kanka. Mid de var, 65 vurdum bir de. Mid çıktı. B dönüyorlar. B dönüyorlar. Macit geliyor tünelde. Bravo size ya. Araba araba araba. Araba.
bir kişi kaldı son. Helalsin.
Bravo be. Adamsın. Sen vurmasan arkandan ben öldürecektim. Bravo. Bir bota karşı. Müthişsiniz. Tamam, 3'e 2.
var ya, sıyırttım.
Bravo beyler. Silah da aldınız hepiniz.
Ben pitte
Adam site'da, gel gel.
Site'da gir. Aldınız onu. Adamsın lan sen Vahap. Git al abi, hak ettin.
O ölmezse artık.
Oh be. Bu adam daha ne yapsın ya? Ya ne yaptı ya? Ne yaptı ya? Tünel bak silahı olan. Silahı kimin var?
Üf be.
Ege tünel bak.
Ben.
Tamam tamam gel geri gel. X Kral Tele geri gel kardeşim. Öleceksin kardeşim, geri gel. Yaşama yaşama yaşama.
Deagle geliyor dışarıdan.